Baba, halam yok mu?
Yok. Hadi bakalım. Mehmet, biraz önce pencereden bakarken gördüm. O, onun ne işi var buralarda?
Ya bir iş için gelmiş. Bir şeyler söyleyip gitti. Baba, dün gece
Mehmet, dün gece sen işinin başındaydın oğlum. Bana bir şey söylemek münasip düşmez.
ben bir gidip bir çay koyayım.
Ev sahibi atıyor beni Mehmet.
Mehmet, hayırdır?
Yok bir şey baba.
Kötü bir haber mi geldi?
Yok canım. Yok.
Günaydın.
Günaydın, günaydın.
Oo, siz başlamışsınız bile. Ben geç kaldım abi, kusura bakma.
Yok, yok. Biz Mehmet'le her bir şeyi ayarladık.
He.
Geç otur şöyle.
Şey, yumurta yer mi abi?
Yok, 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 istemez. Otur.
Ee, Mehmet, Gülsüm'ün ağzından dinledik. Hele bir yılda senin ağzından dinleyelim bakalım. Feriha neler yaptı?
Mehmet, sen Feriha'yı mı gördün?
Ya, görmüştür tabii abi. Nişanda kapıda dikilmiyor muydun sen oğlum?
Nişanda mı?
Ya baba canını sıkmak istemedim. Levent Hoca ile geldiler. Otele ortak olmuşlar.
Ne biçim iş bu be? Ne biçim iş bu?
O biçim iş baba. Senin şu kızın var ya, ekmek yediğim adama rezil ediyor beni. Yani hem suçlu hem... Neyse ben çıkayım.
Senin kızın allem etti, kallem etti, kendine bir yol çizdi.
Onun yolu yol mu Hatice? Yol mu?